Selamun aleyküm arkadaşlar. Kayseri'den Hasan Kansu Halep Keçi Çiftliği'nden herkese günaydınlar olsun. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Kurban olduğum Allah'ım iyilik, sağlık versin. Hastanede şifa bekleyen hastalarımıza şifa versin acileten. Esaret altında olan Müslüman kardeşlerimize inşallah e, güç kuvvet derman versin, dayanma gücü versin. Onların kurtulmasına vesile olsun kurban olduğum Allah'ım. Ondan önce biz Müslümanların gözünün açılmasına yardımcı olur inşallah. İnşallah bizlerin gözü açılır. Yine şöyle bir yaylımdayız. Ee, ihtiyarlayınca gari e, şey oluyor. Unutkanlık baş gösteriyor. Ee, gelinim Selen. Halbuki çok güzeldi o selfie çubuğu dinenden aldı, yere koyuyorsun, ayarlıyorsun, uzatıyorsun, kısaltıyorsun, üstünde düğmesiyle açıyorsun, kapatıyorsun. Çok güzel bir şey ama ah unutmasam onu unutuyorum. Ondan sonra tutuyorum şöyle elinden tutmaya çalışıyorum. Ee, inşallah unutmam onu bir dahakine. <laughs> Maşallah bu hava e, acık güneş değiyor. Bulutların arkasından değdiğine rağmen yok. <laughs> Ters tuttuğumuz için güneşi gösteremiyorum. Güneş şurada kalıyor. <laughs> Tam önümde şu anda. Hava güzel. Tevatir bir hava var. Ondan sonra yay yok bak. Oğlaklarımızı da Yusuf çıkarıyor dışarıda acık günlendiriyor. Bir iki kırkırıntık çayırdan yayıyor. Onlara büyütme yemi veriyor. Ee, dediğim gibi damızlık olmaları için e, analarını emmeleri gerekiyor. O ana kokusunu e, emmeleri gerekiyor. Ben e, diyorum ama ben o şeye yine karşıyım, yine karşıyım. E, hani kuluçkadan çıkan e, tavuk büyüyünce guk yatmıyor. Hani nadiren. Ki onun da olması lazım ki yoksa guk yatan hayvan bulamam. Yani cücük çıkartacak hayvan bulamam bu sefer. Ee, hani örf adet öğrenmesi için bu geçi de tam olarak bilmiyorum. Acaba diyorum anasından ayırt edip mesela anası yalayacak, kurutacak, yani hemen doğar doğmaz ayırdı diyorlar. Ee, anasının yaladığını elbette ki o hayvan görecek. Ee, şey yapacak işte kendi de doğan yavrusunu yalayacak. Bu kendi yavrusunu sahiplenmemesi ondan mı kaynaklanıyor? E, çünkü e, onu da belki ayırt ettiler. Onu da belki öyle elde biberonla falan beslediler. E, benim kendi tercihim, benim kendi düşüncem. Ben o biberonla besleme işine kesinlikle karşıyım. E, yani ondan e, doğan yavruyu kabul etmeyebilir. Yani sen tamam üç kuruş sütten kar edeceğim diye uğraşıyorsun ama e, bu sefer de e, o aldığın oğlak e, belki de doğurduğu yavruyu kabul etmeyecek. Çünkü e, hani küçükken onu da anası yalamadı, ne bileyim. Hani kendi aralarında konuşuyorlar mesela. O meliyor, o meliyor ı diyor. Birbirleriyle konuşuyorlar. Hayvanlar da konuşuyor kendi arasında. E, ben işte dediğim gibi geçenlerde de kırk yıl tavuk horoz besledim. Köpek besledim mesela. E, mesela geceliğin hayvanların yemlerini falan koymaya gittiğimde e, şeyin e, gurk tavuğun gecenin o karanlığında e, yumurtanın içindeki çıkmaya yakın civcivle e, sinyalleştiğini duyardım mesela. Çok zaman duyardım. E, mesela çıkmasına bir iki gün, üç gün kala yumurtayı alın mesela. Kulağınıza yaklaştırın. Tırnak kemiğinizle kırmayacak şekilde tık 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 bir tane vurun. İçeriden hemen cik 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 deyin ses gelir. Yani bunu defalarca e, tecrübe ettim. Hani yumurta dolu mu boş mu, işte ışıkta bakan dolu gözükür. Yumurtaya tık tık vurun, işte içinde öldü mü kaldı mı hani günü geçtiğinde falan. E, diyeceğim <clears throat> her canlıyı anasının büyütmesi tarafındayım. Ben şuna da karşıyım mesela. E, kadın çalışıyor, kreşte büyüyor bebe. İyi de e, kreşte büyüyor da e, yani rol model ananın babanın hiçbir, yani neye kızar neye kızmaz neye sevinir neye sevinmez. O çocuk hiçbir şey öğrenemiyor. Yani robot gibi bir çocuk yetişiyor. E, yani ana baba sevgisi yok. İnsanlara iyi davranması gerektiğini anlatamıyor. Ondan sonra ne bileyim e, Allah esirgiye geçen gün yani ben bir iki öğün yemek yiyemedim ya. O kadar çok ağrıma gitti ya. Taksiciyi mesela altı, arkasından vuruyor. O kadar soğukkanlı ki yani yaptığı gayet yani sıradan bir yemek yiyormuş gibi, ne bileyim bir geziyormuş gibi. Ee, yani sıradan yaşamın bir şartları gibi. Ya orman kanununda bile öyle bir şey yok ya. Taksiciyi sırtından vur. Ondan sonra da in arabada tokat at yüzüne. Ondan sonra e, insanlara güvenmeyeceğin. Ya nereye gidiyor? Yani e, ben onu ona bağlamak istemiyorum da yani onu ana baba terbiyesi yetiştirseydi, işte insanlara yardım etmesi gerektiği, insanlara zarar verilmemesi gerektiği, bir insanı öldüren tüm insanlığı öldürmüş gibi e, sorgulanacağı, öbür tarafta yargılanacağını ana baba öğretmiş olsaydı bilinçaltının bir köşesinde kalır, belki o hareketi yapmazdı ya. E sonradan ya şu soğukkanlılığa bak. E, yani adamın kızını arıyor. E, babanı vurdum, ambulans çağırın, bilmem şu. Yani ben şaşırıyorum. Onun için e, ben ananın babanın büyütmesi tarafındayım. Yani hayvan da olsa, insan da olsa ana baba büyütecek. E, düşüncem bu yönü her zaman değişmez de bu düşüncem. E, Allah Allah sonumuzu hayır getire. Yani bilmiyorum. Ee, bakıyorum şöyle, yani pek iyiye gitmiyor gibi sonumuz. Ben mesela anamdan babamdan gördüğümü şu anda ben uyguluyorum. Mesela e, varımı yok ediyorum. Bebelerim için uğraşıyorum. E, yeğenim var mesela. Onun da her zaman dediğim gibi bebemden bir farkı yok bana. E, onlar için uğraşıyorum. Yani diyorum ama ben şunu da diyebilirdim. Aman herkes ne haltı varsa yesin ya, ben bu nadir kazandım yedim. İşte ne bileyim çalıştım yedim falan. E, ben bunu da diyebilirdim ama bunu demiyorum. E, tazminat, ev, araba, şey ev diyorum, araba, şu bu, işte fabrikada çalıştığım aylık kazandığım, emekli oldum. yedi sekiz yok. dört beş ay dört beş aydır emekli aylığı alıyorum. Ya cebime koyup da bir tane emekli maaşını tık diye cebime koyamadım. Yatıyor telefona. Telefondan e, hani faturaları da sağa sola borcu da dağıtmam üç dakikayı buluyor. üç dakika da sürmüyor. İnternet hızlı çekerse daha hızlı gidiyor. Diyeceğim yani varım yoğum bebeler için. E, bebeleri burada alıştırıyorum mesela, yani yaptıkları bazı e, hatalara. Bak kesinlikle diyorum, o şöyle olmaz, o şöyle olur. E, bak bir daha duymayın bunu gibisine. E, ne bileyim ya, anaları işte öğretiyor işte şu iyi, şu kötü, şu iyi, şu kötü diye. E, diyorum ya yani bebelerimi çok iyi şekilde yetiştirmeye çalışıyorum. Ben mesela bazen ara ara ben çok kızdığım zaman, çok aşırı damarıma basıldığı zaman kötü söz kullanabiliyorum mesela ama e, daha iki oğlumdan da küçük kızım zaten hiç şey değil, o çok narin naif. E, iki oğlumdan da daha ağzından kötü kelime duymadım. Daha bugüne kadar biri on altı yaşında, on yedi yaşında, bir tanesi işte yirmi üç yirmi dört yaşında. Daha bir gün olsun ağızlarından kötü kelime duymadım ben. Diyorum ama ananın babanın yetiştirmesi çok önemli arkadaşlar. Ben her zaman bunun taraftarı oldum. Daha hala bunun taraftarıyım. Ee, bu fikrim değişmez. Çünkü mantıklı olan o. Yukarıda kartal uçuyor. Ben işte bir otuz tane kuluçkadan çıkarttıydım e, civciv. <laughs> Yan yan tutmuş şeye bakıyor. Havada uçan kartala, şahine neyse ona bakıyor. E, ama kuluçkadan çıkmış tavuklar nasıl bir kaçıyor kümesin içine. Çünkü en güvenli yer o an kümesin içi. E, Ama işte o kuluçkadan çıkan bilmiyor. Çünkü ona öğreten olmadı. Ee, onun harici işte ne bileyim yani bu fikrim değişmez. Biberonla oğlak besle, bir şey besle. O anayla konuşacak, anayla yayılacak. Hangi ot yenir, hangi ot yenmez. Ana yayılırken öğretecek. Ee, gezecek yani gezmeyle büyüyecek. Kapalı ahırın içinde yani hayvan büyümez. Ee, yani gezmesi lazım yani. O oksijen alacak, o dağlarda hoplayıp zıplayacak. Onun harici bin kelli maşallah bahar geliyor. Gari buna e, <laughs> emin oldum. Şey, şey gezerken sarı sarı çiçekler görüyorum. Böyle dağın yüzünü şu tarafı bayağı sarmış şöyle. Bir hoşlandım, bir hoşuma gitti. Yolda beyaz beyaz çiçekler gördüm. Bilmiyorum Yusuf telefondan becerebilirse bunların arasına atarsa sevinirim. Şey sevinirim diyorum ya. Zaten seviniyorum da. <laughs> Siz de görürsünüz. Ama kurban olduğum Allah'ım nasıl yaratıyor o çiçekleri hele. Sarı, cingir cingir sarı böyle. Beyaz böyle bembeyaz. Aslında renk koruyayım. Birbirine yaklaş, yaklaşık renkleri seçemem ben de. Ondan sonra çok hoşuma gitti. Bir tane arı gördüm çiçeğin üstüne konmuş. Ee, işte kalkıyor ötekine konuyor. Ha tamam Hasan dedim. Ee, bahar geliyor gari dedim. E, ne oldu? Zinom? Zinom da dün hastaydı arkadaşlar. Bir koktum bir koktum. Kutlağının altında kocaman bir şey çıktıydı. De bugün yarı yarıya inmiş, azalmış. İyi, ota da sargın. Ota da sargın güzelce yiyor. Bilmiyorum yani kuşburnu toplayıp yediriyordum lan. Ondan mı bir şey oldu la dedim. Ee, ama hepsine yediriyorum. Öyle cimşo müdavimim. Yani bir çalıyı komple bana toplattırıp yediriyor. Aklını cinini bana takıyor cimşo. Kocağız gelir o aklını. Hepsine yediriyorum yani. Kuşburnudan olacağını zannetmiyorum da o boğazında o çatlağa alıştık gari. Çatlak kulağının tam altında çıkıyor büyük billa gibi. Patlıyor, bembeyaz iltihap akıyor. Biz de ona sıkıyor şeyi. Mavi sprey var. Onu sıkıyor. Hallediyor yani. Ama bu fena bir şeydi. İyi çok şükür. Şimdi yayılıyor zinom. Abone sayım da maşallah artıyor. İşte gelince unutabilirsiniz. Hemen videoyu izleyince hemen videoyu durdurun. Ondan sonra e, abone olun. O cıngırdağı da açın. Bildirim geçsin size, değil mi? E, ondan sonra şey deyin. E, videoyu devam edin izlemeye. Videoyu sardırmayın. Değil mi? Hadi iki gözümün çiçekleri.
Oh maşallah, keyfiniz yerinde. He? Keyfiniz tıngırında. Bin kere maşallah, bin kere maşallah. Gidek mi diyorsunuz gari? O da yatıyor, o da yatıyor, o da yatıyor. Yatın bak. Şu yiyen, daha yiyen kızlar macık yesin, ondan sonra gidelim mi? Daha yeni <laughs> cadı yuvarlanıyordu yillerde. Bu hayvanın kifli olduğunu olduğuna delalettir. Yani yatıp yuvarlanması. iki, üç, dört, beş, altı. Bin kere maşallah. Ben kifliyim diyor hepsi de inşallah. Oh. Oh. Vallahi saman balyasına kıyıyorum, şey, e, yonca balyasına kıyıyorum. Hiç, hiç acımıyorum. Hiç hayvanlarım aç kalmasın. Kifleri yerinde olsun. Karnı tok, sırtı pek oldu muydu ondan, ondan korkma. Ee, ondan da zaten bu kışı kolay atlattık. Kurban olduğum ya Rabbimin yardımıyla. Al bak. <laughs> Anam cadı. Cadı yerim seni. Al. Al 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 al. Al. Aman. Aman kız. Nuriye devrilemedin kız. Nuriye, Nuriye kız. Devrilemedin kız. <laughs> Şaziye de devrilmeye çalıştı, o da olmadı. Yani Lilimiz de burada. Horul horul hoy. İt hollar mı ya? Ara ara holluyor. <laughs> Bin kelli maşallah, bin kelli maşallah, bin kelli maşallah. Paşamız da şu geçinin orada uyuyor beyazlık. Al, al. <laughs> Keyfiniz yerinde. Diyorum ha, hiç ota mota hiç acımadım. Acık açlıklarını hissettiğim anda hemen verdim. Yusuf'a dedim oğlum ver. Can boğazdan gelir. Havanın iyi olduğunu bildiğim anlarda çıkarttım çıkarttım yaydım. Hiç erinmedim, üşümeye şiitmedim. Üstümü sır, sırtımı kalın giydim giydim çıkarttım hayvanları. Ee, yıllarca yıllarca başkalarının işinde hiç sağlığımızı düşünmedik. Canımızı düşünmedik. Canımızı dişimize taktık ki aldığımız parayı helal ettirek diye. Bebelerimizin boğazından iki lokma helal geçsin diye. Kendi işimize gelince mi es geçeceğim? Kesinlikle olmaz. Diyorum ha, hiç erinmiyorum. Otların en güzel olduğu yerlere götürüyorum. Dağ tepe dere aşıyorum. Hele geçen sene üç dağ aştığım zaman oldu. Aman paşa neye kalktın oğlum? Bir şey ne yok değil mi? Dün bizim hacılarda sabah saat dokuz sıralarında ee, kaçtı neydi ya? yedi sekiz tane domuz. Bir gidiyor yollarda bahçelerin bağların içine girmişler. Nasıl gidiyorlar? Dün akşamından paşa bayağı uğraştı geceliğin. Bayağı uğraştı ama hayvan. Yani hayvanın yattığına ne bir şey diyemiyorum ki. Hak ediyor. Ee, çok iyi koruma sağlıyor çiftliğe. Bilmiyorum. Arifem kıvırcı izlen videoyu izlemen bilmiyorum da. Hadi kızlar gidek. Hadi. Hadi kızlar. Gelin. Hadi kızlar gidek. Bayağı uğraştı paşam. Kalk oğlum. Lili. Lili. Kalk. Kalk kızım. Hadi gidiyor hadi. Cimşo. Cimşo. Gel oğlum. Gelin bakayım. Gelin bakayım iki gözümün çiçekleri. Sizi yaradana kurban olurum. Heh. Gelin bakayım kızlar. Gelin bakayım. Bu Halep'in bu huylarına var ya bayılıyorum. İsterse sütü az versin, hiç umurumda bile değil. Çobanı hiç yormuyor. Burada işte Arifem kıvırcıyor, eniştemin de geçileri var. Aman Hasan abi senin bu geçileri benim çoban görmesin diyor. Aman kurbanın olayım görmesin diyor. Lan düşüreceğiniz lan. Niye diyorum? Vallahi geçileri yaymaz diyor. Arkadaşlar beğenip paylaşmayı unutmayın değil mi? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.